Bir insan şehvetini nasıl dizginleyebilir? Nasıl kontrol edebilir?
Şehveti tanımlayalım. Şehvet yaşam enerjisidir aslında. Şehvet deyince aklımıza sadece cinsellik geliyor. Şu anda bizi buraya getiren, sizleri buraya getiren, böyle bir çalışmayı bize yaptıran duygunun arkasında şehvet denen enerji var. Biz buna himmet diyoruz eskiler. Himmet, yani bir topluma, bir millete, insanlığa hizmet etme arzusu. Bunun da arkasında şehvet vardır. Şehvet sadece evlilikte kullanılmaz. Şehvet ideallerinde kullanılır. Adam idealiyle evleniyor. Adam gaye hayaliyle evleniyor. Adam ilkeleriyle evleniyor. O yüzden şehveti bir kere kısıtlamayalım, dar bir alana almayalım. Şehvet hayatın enerjisidir ama diğer taraftan da neslin devamında eşlerin birbirine bağlanmasında kullanılan bir iksir diyebiliriz biz buna. Şimdi bu evli olan bir insanın böyle bir sorununun olmaması lazım. Gençlerde de şunu tavsiye ederim. Bir, fiziksel olarak mutlaka hareket halinde olun. Mutlaka spor yapmanı, ama bunlar tek başına yetmiyor. Seninle meşgul olmanı engel olacak ötekini düşünmen lazım. Hatta yine üstattan bir örnek verelim. Gaye hayal olmazsa, nisyan veya tenasi edilse ezhan enenin etrafında dönmeye başlar. Yani senin başkasını düşünecek bir hayalin yoksa veya unutmuşsan veya unutturulmuşsa, tenasi edilse senin zihnin sürekli ben, ben, ben demeye başlar. Bana döner. Benim arzularım, benim hevam, benim hevesim, benim isteklerim. İşte buradan en güçlü istek olan şehvet duygusu öne çıkmaya başlar. Dikkatini kendine doğru çeker, seni oyalar, eninde sonunda seni yener, seni esir altına almaya başlar. Şehvet duygusunun esir olmaması için senin ideallerine esir olman lazım. Sen ideallerine esir olursan, sen gayene, düşüncelerine, hedeflerine odaklanacak olursan, evleninceye kadarki yaşa kadar inanın onun en büyük meyvesi en azından istikametli, doğru, sağlıklı bir yaşam olmana sebep olur. Yoksa şöyle böyle kendini tatmin etmelerle depresyonlara sokarsın, hayat enerjini tüketmeye başlarsın, bunalım yaşarsın, hiçbir şey yapmak isteğin içinden gelmeyecek. Çünkü sen aküyü bitiriyorsun. Çünkü sen arabanın deposundaki benzini depoyu delip aşağı doğru tümünü boşaltıyorsun, yolda kalırsın.